İngiltere ile ilgili ufak bir bilgi daha verelim. Şimdi günde İngiltere'de otuz kişi, tam otuz kişi tutuklanıyor. Neden dolayı biliyor musunuz? İnternette konuşmalarından, yazışmalarından dolayı. Bu bakın bu Çin değil, Rusya değil, Türkiye'den bahsetmiyoruz. İngiltere'den bahsediyoruz. O yüzden bazı arkadaşlarımız biz burada nasıl Türkçe konuşuyoruz bilmem ne anlamazlar diye bazı muhabbetlere giriyorlar. Yanlış cümleler kullanıyorlar, yanlış şeyler söylüyorlar. Hani eh, İngiltere özgürlükler ülkesi olsa da sizi tutuklatma konusunda da bayağı özgür bir ülke. Bunu da asla unutmayın. Yani bu yanlış esasında. Sessiz sedasız tuhaf işler de yapıyorlar bu ülkede. Yani demokrasi de o kadar demokrasi değil bu ülkede. Bunu asla unutmayın. Tamam mı? Hafta sonunda kulağınıza bir küpe oluversin. Hani orada birilerine küfür edersiniz, bilmem ne yaparsınız, ediyorsunuz. Hakaretler ediyorsunuz. Biliyoruz bazı arkadaşları. Sizler de görmüşsünüzdür. Ee, ya da iftira atıyorlar. Yani e, mahkemeye vermek, tutuklatmak bazen çok kolay bu ülkede, Türkiye'den. O mahkemeden çıkabilmek daha sonra çok daha zor. Bunu hiç unutmayın. Türkiye'de de öyle, burada da öyle. O yüzden söylediklerinize dikkat edin. Bu ülkede sadece online üzerinden muhabbetler yüzünden otuz kişi tutuklanıyor günde. Türkiye'de ne kadar biliyor musunuz? Rusya'da, Çin'de. Neşeniz bol olsun. Ha, onlar da az olması demek, onlar da demokrasi daha iyi değil. Sadece orada insanlar korktukları için yazamadıklarını biliyoruz. Burada korkmuyorlar, yazıyorlar ya da söylüyorlar. Aklınız olsun sadece.